Ailenden şiddet görmedin mi?
Gördüm.
Çünkü şeyi merak ettim. Orada bir abi figürü var ya, kız kısmı okumaz diyen, belki de işte o aşırıcılık tayfasına inanmış bir abi figürü var ki seni çarşafa olmadığın bir kişiye büründüren.
Var. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada bir şiddet olmuştur.
Tabii ki.
Orayı merak ettim. Anlatmak istemeyebilirsin.
Abimi de çok yüksek derecede suçlayamıyorum. Çünkü dediğimiz gibi biz birazcık hani, amm, zor dönemlerden geçmiş bir aile olduğumuz için tam olarak bilincimiz zaten ancak oluşuyor.
Hı hı. Gördüğü bu.
Gördüğü bu.
Hı hı.
Dolayısıyla o da onun iyi olduğunu kendince inanıyor. Neyse Allah'tan abim evlendi de artık hanımla şey olduğu için biz gözden düştük.
Doğru söylüyorsun. Hanımıyla ilgileniyor.
O yüzden birazcık daha rahat oldu bizim için o süreçleri atlatmak evliliğinden sonra. Yani ben abilerimi de suçlayamıyorum. Çünkü onların da yitik bir çocukluğu var.
Doğru.
Yani kim kimi suçlayacak ki?
Bazen ilişkilerde sevgi dilini suçluyorlar ama köküne bakıyorsun zaten o sevgiyi o sanıyor. Onun gördüğü sevgi anlayışı o.
Yani.
Senin abinin bildiği iyilik, sana zarar gelmeyecek ortam o.
Ya o da bir arayış içerisinde.